Bu ne lan? Hazırı bulunca dibine darıyı ekmişsiniz bakıyorum. Yok öyle bedava yotlanmak. Kalk, demle.
Allah Allah. Biz kendi çayımızı içtik. Bunu içen kimse söyle. Onlar demesin.
Bana bak.
Füsun! İt ite, it de kuyruğuna buyururmuş. Fazla uzatma da demle çayı hadi.
Bak oğlumun eline. Kurban olsunlar sana. Oh. Babasının elleri gibi hünerli olur inşallah. Ne güzel.
Çok şanslısın biliyor musun?
Niye?
Ben bebeğimi görmedim. Cinsiyetini bile bilmiyorum.
Nasıl? Sen hiç doktora gitmedin mi?
Hamile olduğumu burada öğrendim dedim ya.
Yusuf. Sevda. Bismillah. Sevda. Sevda, iyi misin? Ne oldun? Neyin var kuzum? Ha? Ağrın mı var? Bakayım. Gardiyan! Gardiyan! Kalkın, Sevda'nın kanaması var. Gardiyan!
Niye bağırıyorsun be?
Ne oldu be?
Yetiş. Kanaması var. Ka Aa!
Sevda! Sevda kızım.
Ambulans çağır. Yok mu ambulans mı ambulans bir şey çağır.
Yanında dur, yanında dur, yanında dur.
Tamam. Annem geçti tamam. Tamam geçecek kuzum. Tamam.
Kanamanı durduramadık kızım. Şimdi seni hastaneye sevk edecekler. Sakin olun, tamam mı?
İşimiz fazla uzun sürmez. İstersen hastaneden çıkışta beraber dolaşırız halacığım. Hı?
Hmm, demek başka planlarınız var.
Görüyor musun? Yakalandık cadıya.
Vallahi hiç kusura bakmayın, ben de arkanızdan taksiye binip geliyorum.
İyi tamam. Gel bakalım.
Anneciğim. Canım benim, hiç merak etme, her şey çok güzel olacak. Ben kızlarla akşam yemeğini konuşayım, yetişirim size, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi nöbetler çocuklar.
Sana da geçmiş olsun Zuhal abla.
Siz Sevda'nın abisiyle babası değil misiniz?
Öyleyiz bacım, biz Sevda'ya geldiydik.
Müdür bey mi haber verdi size?
Neyi bacım?
Bakın Sevda dün gece çok rahatsızlandı. Acil hastaneye kaldırdık kızı. Kanaması varmış.
Peki talihe bak. Bacım hangi hastane, sen onu deyiver bize.
Al bakalım, çok şanslısın. Her zaman bu kadar net çıkmaz.
İyi ama değil mi? Bir şey yok. Eminsiniz yani.
Sen iyi olursan, kendini üzmezsen bebeğin de iyi olur. Bu senin elinde yani. Kanamanı durdurduk. Geri döndüğünde mecbur kalmadıkça birkaç gün dolaşma, dinlen. Yazdığım ilaçları da aksatma. Ben gerekli yazıyı müdüre yazacağım. Geçmiş olsun. Toparlanıp çıkabilirsiniz.
Tamam mı? Hadi ben çıkıyorum. Cemile'ye söyle Rüzgar'ın yanından ayrılmasın.
Tamam.
Kusura bakmayın. Yiğit.
Münevver.
Operasyon için hazır mıyız Bade Hanım?
Mehmet Bey, şey, e, sizi dışarı alalım lütfen.
Burada kalacağım.
Peki. Hemşire hanım, narkoz verin lütfen.
Bir saniye. Başka çaresi yok mu?
Keşke olsaydı ama maalesef yok Bade Hanım.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.